Esvak'e girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi durduracağız, seni kapatacağız mı?
Hayır.
Ne yapacağız?
Kapatmayacağız. Birazcık göstereceğiz. Arkadaşlar buraları biliyorsunuzdur.
Mina dur.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Kulağına bir şey diyeceğim.
Dur bir dakika.
Ben başka adamları göstermem.
Niye?
Ya onları da üstüne gösterme, anne babanı gösterdiği gibi.
Ya bir şey olmaz. Neyse. Arkadaşlar bu sizde. Arkadaşlar der misin? Onlar da hep merak ediyor. Neyse.
Anne nerede?
Burada bir şey yok var. Burada. Arkadaşlar şöyle hemen şapkalarımız, ama pardon şapkalarımız. Asıl burada şapka. Ay, arkadaşlar bakın. Aynısı salıncakla.
Bunu istiyorum, bunu istemiyorum.
Miray aynısı bende var bak. Ama şey diyeceğim ya, bu çok küçücük. Annem benimkinden aynısından bulsun. Anam şu şapka çok tatlı. Bir takar mısın? Bence güzel oldu değil mi?
İğrenç oldu.
Hadi. Bir dakika bir şey diyeceğim ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika.
Mina.
Ha?
Arkadaşlar şey uyarısı geldi, Mina duymadı. Şey lütfen telefon ve kameralarınızı kapatın diyorlar.
Hani?
Dediler biraz önce şeyden, hoparlörden. Sen duymadın herhalde. Arkadaşlar kamerayı kapatmamız gerek.
Yasak mıymış?
Yok yasak değilmiş de lütfen güvenlik için kapatın diyorlar. Güvenlik için.
Tamam. O zaman bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Kapat bence.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.
Diğer video çekeceğiz.
Evet.